Bugün son olarak gündemde olan bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz son alınan bir kararda eğer altında maden olduğu tespit edilmiş ise zeytinliklerin, zeytin ağaçlarını kesebileceksiniz. Şimdi Türkiye dünyada en büyük zeytin üreticilerinden bir tanesi. Biz burada zeytinimizi, zeytinyağımızı üretiyoruz. İtalya'ya gönderiyoruz. İtalya bunu markalaştırıyor. Dünyada İtalya'da geçiyor. Bu ayrı bir konu. Yani biz zaten zeytin ve zeytinyağında yeterince aktettiğimiz yerde değiliz. Kurumsallaşamadık, markalaşamadık. Ama alınan bu karar, yani dağ, taş, her yer, her yer, her yer, her yer maden ocağı, maden ocağı, maden ocağı. Bu karar alan sevgili yöneticiler, maden ocağını açarsınız, orada 10 yıl, 20 yıl, 50 yıl sürmez madeni çıkarırsınız. O madenin dışında sadece o madeni çıkarırken tabii çevredeki bütün her şeyi yok edersiniz, doğayı yok edersiniz, orada akan suyu yok edersiniz, o suyun aktığı ve beslediği tarlaları yok edersiniz, kurtları, kuşları, koyunları, kuzuları yok edersiniz, madeninizi alıp gidersiniz, geriye bir ürün bırakırsınız. Ama o zeytin ağacı 10 yıllardır, 20 yıllardır, 100 yıllardır yaşar, yaşar, yaşar. Türkiye gibi bir ülkede maden mi kalmadı? Maden mi bitti? Madensiz mi kaldık da zeytinlik alanlara bu kararı hangi vicdanla verebiliyorsunuz? Hangi vicdanla diyebiliyorsunuz ki bir zeytin ağacı öyle 3-5 yıllık bir ağaç değildir. Çok uzun yılların birikimi olan zeytin ağaçları. Hangi vicdanla o kararı veriyorsunuz ki zeytinlik alanının altında maden varsa orası artık maden sahasıdır diye. Emin olun bana, ben yani bugün gelsin çok başka bir ülkeden bir vatandaşı buraya getirin. Deyin ki bu karara imza atar mısınız diye. Türkiye vatandaşı olmasın, Türkiye belki tanımasın. Eğer insani değerleri varsa bir dünya vatandaşı olarak der ki ben buradaki bu zeytin ağacının kesilmesine izin vermem bir maden ocağı için. Bu alınan karar çok büyük bir hatadır, çok büyük bir yanlıştır. Zaten ülkemiz geçen seneki büyük yangınlarda, ondan önce işte bakın Karadeniz'de bunları yaşamadık mı? Karadeniz'de derelerin yatağını değiştirdik, ağaçları kestik, yollar yaptık, binalar yaptık. Doğa bizden bunları geri almadı mı?
Hala tüm bu yaşananlara rağmen ülkemiz geçen yıl yaşanan yangınlarla birlikte ormanlık alanda büyük bir kayıp yaşamışken bu kararı hangi akılla ve hangi vicdanla alıyorsunuz? Gerçekten çok büyük yazık. Siz o kararı alırsanız ömrünüz yettiğince orada 10 yıl, 20 yıl yaşadığınızda kadar oradan bir maden çıkar ama sizden sonra, bizden sonra çocuklarımıza değil, torunlarımızın torunlarına bir ölüm bırakmış oluruz. Ayrıca oranın etrafında siz o madeni aldıktan sonra az önce belirttiğim gibi bütün çevresel faktörleri yok edersiniz. Bu alınan karar bana göre bir cinayettir, bir doğa katliamıdır. Bu karara karşı kamuoyunda da tepkiler, haklı tepkiler yükselmektedir. Bu karar bence bir önce değiştirmelidir. Bir başka programda görüşmek üzere. Ben Mesut Solak.